Selam arkadaşlar. Şimdi manyetizmaya biraz biraz daha giriş yapıyoruz. Üzerinden akım geçen tel, halka ve selenoid biçimli telin etrafında oluşan manyetik alana bakacağız. Artık sağ el kuralı yavaş yavaş hayatımızın içine girmeye başlayacak. Önce üzerinden akım geçen düz tellerle ilgileneceğiz. Bir telin üzerinden akım geçmeye başladığında, mesela bu tel sayfa düzlemine dik dışarı doğru konulmuş. Yukarıya doğru akım geçmeye başlayınca bunun etrafında çembersel bir yörüngede belirli bir etki alanı boyunca manyetik alan oluşacak. Mesela boş elektrik tellerinin etrafından geçerken dikkatli olun denilmesinin sebebi bu. Etrafında belirli bir manyetik alan var. Siz bu tele dokunmasanız bile manyetik alana girdiğinizde etkilenmeye başlıyorsunuz. Bunu sağ el kuralı ile buluyoruz ama büyüklüğünü belirlemek için şöyle bir formülümüz var. Bu telden D kadar uzaklıktaki bir yerin manyetik alanını, yani B'yi bulmak istiyorsam K, K bir sabittir, on üzeri eksi yediye değer. Eğer bilmek zorunda değilsiniz, bu değer zaten size veriliyor. K çarpı iki i bölü D iki formülden gelen bir iki manyetik dolanım sabitiyle ilgili. Yani K çarpı iki i bölü D akım bölü uzaklık diyerek yapabiliyoruz bunu. Şimdi burada sağ el kuralının uygulamasını hemen size bahsedeyim. Bir telden geçen akım yönüne sağ elinizin baş parmağı gelecek. Şimdi bakın, bunu ben anlatırken sizle beraber uygulayın. Şuradaki kırmızıyla olan telin akım yönü belli. Sol tarafa doğru giden bir akım. Sağ elinizi kullanarak baş parmak akım yönüne geldiğinde dört parmağınızla beraber bu teli avucunuzun içine alıyorsunuz. Sağ avucunuzun içine. Dört parmağınızın girdiği yer içeri, çıktığı yer dışarı. Şöyle düşündüğümde dört parmak yukarıdan giriyor, yani şuradan burası içeri, dolanıp aşağıdan çıkıyor. Burada içeri ve dışarı görsel gösterimi sayfa düzlemine dik içeri, sayfa düzlemine dik dışarı diye adlandırıyorum. Şöyle çarpıyla gösterdiğim şey içeri, sayfa düzlemine dik içeri, noktayla gösterdiğimde dışarı demek. Hemen kuralı tekrar uyguluyoruz. Baş parmağımızı akım yönüne koyduğumuzda dört parmağın girdiği yer içeri, çıktığı yer dışarıdır. Üzerinden akım geçen düz telin etrafında oluşan manyetik alanı bulurken üreticinin artı kutbundan akım çıkacak, bağlanıp eksi kutbuna girecek. Yani burada kırmızı küreyle gözüken kısmı akım dediğimde sağ elin baş parmağı akım yönüne gelecek. Yani yukarı doğru gidecek şekilde tutarsak dört parmağımızın hareket yönü manyetik alanın yönünü verecek. Yani burada bu şekilde baş parmağımızı akım yönüne getirdiğimizde dört parmağın dolanım yönü manyetik alanın yönünü verecek. Dört parmağın girdiği bu taraf, yani şu kısım içeri, çıktığı tarafta dışarı manyetik alan diye adlandırılabiliyor. Yani biz burada dolanım yönünü belirliyoruz. Dört parmağımızın girdiği yer içeri, çıktığı yer dışarı diye adlandırılır. Bu kuralı biri akım yönünü kontrol ediyor olmamız. Akım yönü her zaman baş parmakla gösterilecek. Dört parmakta hareket yönünü burada uygulamalı olarak gösterdiğimde baş parmak akım yönü, dört parmak manyetik alanın yönü. Dört parmağın temas ettiği, yani içeri girdiği yer, şu, şurası için sağ taraf içeri, çıktığı yer dışarı olacak. Yine aynı şekilde bir düz teli böyle bağlarsak bunun da etrafındaki kuralı uyguluyoruz. Arttan çıkan elektrik akımına baş parmağım, dört parmakta manyetik alanın yönünü verecek. Evet, tel üzerinden akım şekildeki gibi kırmızıyla hareket ediyor. Baş parmağım akım yönünde, dört parmağımın girdiği şu bölgeye sayfa düzlemine dik içeri, dolanıp çıktığı bu bölgeyi de dışarı diyorum. Baş parmak akım yönünde, dört parmak içeri, diğer tarafta dışarı olarak adlandırılabiliyor. Üretici bu sefer ters bağladığımızda akım artıdan çıkıp böyle eksiye doğru hareket ederken burada da bir manyetik alan oluşmaya başlıyor. Akım artıdan çıkıp eksiye gidiyor. Baş parmağımı akım yönüne getiriyorum. Dört parmağımın yönünde manyetik alan oluşuyor demiştik. Bakın burada gösterirsek baş parmak akım yönünde olduğunda dört parmağın yönünde bir manyetik alanın yeşille gösterilen yönde bir dolanım oluşuyor. Dört parmağın girdiği yer içeri, çıktığı yere dışarı diyebiliyoruz. Şimdi sağ el kuralının uygulaması ile ilgili bir soru çözelim ama bu üniversite sınav sorusu ile ilgili hemen şuna dikkat edeceğiz. Tellerden biri şöyle sayfa düzleminde, yani şöyle akım geçecek şekilde. Diğeri ise çarpı ya da nokta fark etmez. Herhangi bir şekilde verilmişse bu iki tel arasındaki açı her zaman doksan derecedir ve manyetik kuvvet vektörel olduğu için arasında doksan derece olan kuvvetler vektörel olarak toplanırken Pisagor teoremi ile toplanır. Yani ben bu telden geçen manyetik alanın büyüklüğünü bulacağım. Bunu bulacağım ama bu ikisinin büyüklüğünü aralarında doksan derece varmış gibi toplayacağım. Şimdi soruda X telinden geçen akımın P noktasında, yani şu X telinden geçen akımın P noktasında oluşturduğu manyetik alana B demiş. Yani B eşittir K çarpı iki, bunlar formülde vardı, çarpı iki i bölü X telinin P noktasına uzaklığı olan iki D. Hemen sadeleştirdim. iki tane K I bölü D'ye B demişiz. Sonra bize bu Y telinin de beraber B noktasında oluşturduğu bileşke manyetik alanı, P noktasında oluşturan bileşke manyetik alanı soruyor. O zaman hemen şunun yaptığını hesaplayalım. O da K çarpı iki çarpı I bölü D. Yani o da yine B kadar. Ha, o zaman hemen biz bu soruyu zaten çözdük. İkisinin de büyüklüğü aynı B kadar ve aralarındaki açı doksan derece ise Pisagor teoremiyle çözüyordum. Burası B kadar, burası B kadar, burası doksan sa bunu bulurken birincinin karesi artı ikincinin karesi x kare diyordum. Yani cevap B kök iki olarak çıkıyordu.
Üzerinden akım geçen halka biçimli telin etrafında oluşan manyetik alan. Bak telden hiçbir farkı yok. Halka biçimli olduğu için daha büyük bir manyetik alan oluşacak ve donanım çevresiyle orantılı olacağı için bu sefer formüle sadece pi girdi. Yani formül yine K çarpı iki çarpı I, sadece bunu pi ile çarpıp R'ye bölüyorum. Yalnız burada şuna dikkat edin. Bu tam çember için ya da tam halka için geçerli. Eğer ola ki soruda halkayı yarım verirse yapacağımız tek şey bu formülü bir bölü iki ile çarpmak. Açıyı altmış derece verirse tamamının altıda bir olduğu için bir bölü altı ile çarpacağım. Yine sağ el kuralını uygularken bak şuradan akım geliyor. Şöyle kırmızıyla gösterdiğim yönde dolanıyor. Sağ elinin baş parmağını akımın olduğu yere koyar, sağ avuç içine teli alırsan dört parmağın buradan içeri girecek. Diğer taraftan dışarıya doğru çıkacak. Halka biçimli bir telin etrafında oluşan manyetik alanı bulurken yine yöntemimiz aynı. Artıdan çıkan elektrik akımının halka üzerindeki izlediği yola baş parmağımızı koyduğumuzda dört parmak yine manyetik alanın yönünü verecek. Burada yeşille gösterdiğimiz elektron artıdan eksiye doğru bu yörüngede devam ederken baş parmağımı akım yönüne koyacağım. Dört parmağım yönünde bir manyetik alan oluşacak. Dört parmağımız her zaman manyetik alan yönünü verecek. Dört parmağın girdiği bu bölge içeri, dönüp çıktığı bu bölge dışarı doğru olacak. Yani çemberin merkezindeki manyetik alan dört parmağım oradan dışarı çıktığı için dışarı yönlüdür diye söyleyebileceğim. Evet, bu sefer akımın yönünü değiştirip artıyı bu tarafa koyduğumuzda akım bu tarafa doğru dönerse kuralımız yine aynı. Baş parmağı yine akım yönüne koyuyoruz. Dört parmağın yönünde bir manyetik alan oluşuyor. Bu sefer dört parmak halkanın içinden, merkezin olduğu yerden içeriye girdiği için bu sefer halkanın merkezinde içeriye doğru diyoruz. Telin yönünü değiştirip dik koyduğumuzda da olay değişmedi. Gene akım yönüne baş parmağımızı koyduk. Dört parmağın girdiği yer içeri, çıktığı yere dışarı dedik. Yani dört parmağımız buradan içeriye girdi. Diğer taraftan dışarı çıkıyor. Şöyle kırmızıyla gösterilen yönde bir manyetik dolanım oluşacak. Unutmayın, dört parmağın girdiği yer içeri, çıktığı yer dışarıdır. Evet, hemen düz tel ve halka biçimi telle ilgili bir soru çözelim. Halkanın O merkezinde oluşan bileşke manyetik alanın yönünü soruyor. Hemen bunların manyetik alanlarını bulalım. Şuradan akım yönü belli. Baş parmağımı akım yönüne koyduğumda dört parmağım buradan içeri giriyor. Şuradan dışarıya çıkıyor. Yani halkanın merkezinde oluşturduğu yön dışarıya doğru. Hemen bu tel için uyguluyorum. Siz de benimle beraber uygulayın. Baş parmağınızı akım yönünde, yani aşağıya doğru koyduğunuzda dört parmağınız buradan içeriye girip buradan dışarıya doğru çıkıyor. Ha, o zaman halkanın çemberin, çemberin merkezinde bu dışarıya doğru bir manyetik alan yaptı. Yani dışarıya doğru K çarpı iki çarpı I çarpı Pi bölü R kadar. Bu ise içeriye doğru bir manyetik alan yaptı. K çarpı iki çarpı I bölü üç R kadar. Soru bileşkeyi soruyorsa bunların yönü zıt olduğu için ben bunları birbirinden çıkartacağım. Sadece rakamla uğraşsam burada altı eksi diyoruz bunları birbirinden çıkarttığımız için. Burada iki bölü üç var. O zaman altı eksi iki bölü üç dediğimde on sekiz eksi iki on altı. on altı bölü üç tane K I bölü R'dir. Ama yön olarak da bakarsam büyük olanın dediği yönde sayfa düzlemine dik dışarıya doğru manyetik alan oluşur diyorum. Evet, akım makarası bobin ya da selenoid denilen bir şeyde oluşan manyetik alanı bulurken sağ el kuralımız yine bunun içinde geçerli. Burası için de üreticimizden çıkan akım belli, artıdan çıkıp eksiye doğru gidiyor. Akım yönünü belirlediğimizde akım buradan geliyor, bobinin altına giriyor. Sonra bobinin üstünden üstten bağlanıp geliyor. Yani şöyle devam ediyor. O zaman ben bobin üzerindeki akım yönünü şöyle gösterdiğimde, yani aşağıya doğru olarak gösterdiğimde sağ elimin dört parmağı akım yönüne gelecek şekilde bu bobini avucumun içine alıyorum. Sağ elinizin dört parmağı, yani yukarıdan aşağı doğru olacak şekilde bobini avucunun içine aldığında baş parmağınız, her zaman şuradaki baş parmağınız mıknatısın en kutbunu gösterecek. Yani burada da manyetik alan çizgilerini oluştururken baş parmakla N kutbunu bulacağımız bir mıknatıs haline getiriyoruz. Yani burada elektromıknatıs oluşturuyoruz. Formülümüz B eşittir K çarpı dört pi I N bölü L. Burada şunun hatırlatmasını hemen yapayım size. Şu bobinin üzerine bu bakır telleri sararak manyetik alan oluşturuyorum. Şuradan akım geliyor. Şunun üzerinden bağlanıyor. Buradan geçen akımın büyüklüğüne I diyorum. Fakat burada bu sabit rakam. Sabit, sabit. N, I bölü L. N demek burası için sarım sayısı demek. Sarım sayısı. Yani şundan kaç tane sardığım. I geçen akımın büyüklüğü, L ise bobin uzunluğu değil. Bakın bu önemli. L sarımın başlayıp bittiği yer. Yani şurası L sarım uzunluğudur. Sarım uzunluğu. O zaman ben formülü kontrol ettiğimde şu üçü sabit olduğuna göre aslında N, I ve L ile orantılı. Büyük bir manyetik alan istiyorsam L'si az, N'i çok olacak. Yani kısa mesafeye çok sarım, üst üste çok sarım yapacağım ya da çok akım geçireceğim. Buradan geçen akımı arttırmak için üretici değiştirebilirim. Direnci varsa direncini azaltabilirim veya bir sürü yöntem uygulayabilirim. Akımı arttırırsam B artar. Sarım sayısını çoğaltırsam yine artar. Sarım uzunluğunu kısaltırsam yine artar diyorum. Evet, bir selenoid ya da akım makarasının etrafında oluşan manyetik alanı bulurken sağ el kuralını uyguluyoruz. Sağ elimizin dört parmağını akım yönünde tutup sağ avuç içimize aldığında bu akım makarası ya da bobinde bir mıknatıs haline dönüşüyor. Bunu uygularken üreticinin artı kutbundan çıkan akım burada yeşil küreyle gösterilmiş. Akım yönüne dört parmağımız, sağ elimizin dört parmağı geldiğinde Dört parmak manyetik alana konulursa baş parmak mıknatısın N kutbunu oluşturuyor. N kutbundan çıkan S'ye gidiyor. Üreticinin artı kutbundan çıkıyor elektronlar. Şekildeki gibi devam ediyor. Etrafta oluşan manyetik alanın yönünü kırmızı toplarla gösterdim. Akım yeşille dolanıyor. Baş parmak N kutbunu gösteriyor. O zaman oluşan elektron mıknatısımız yani şöyle güçlü bir mıknatıs haline dönüşmüş oluyor. Hemen şimdi bununla ilgili bir çıkmış sınav sorusunu ölçelim. Şimdi burada iki tane akım makarası var. Üreteç yardımıyla bağlanmış. Akımlar artıdan çıkıp eksiye doğru gidiyor. Yani burada bir elektromıknatıs elde ediyorum. Yani şurası için akım yukarı doğru, dört parmağını akım yönüne koyup yani yukarı doğru koyduğunda baş parmağın N kutbunu gösteriyorsa burası N, burası S olacak bir mıknatısa dönüştü. Hemen diğeri için uygulayalım. Akım artıdan çıktı, eksiye doğru girdi. Bak burada üstten dönüyordu, buradan alttan dönüyor. Yani şu üstünden dönen rahat görebildiğin yeri takip et. Şurası için aşağı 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 çizdim. Hemen sağ el kuralını uyguladık. Dört parmak akım yönünde tutuldu. Yani yukarıdan aşağıya doğru. Baş parmak mıknatısın N kutbunu gösterdi. O zaman burası da S oldu. Şimdi buna göre yorumlamaya başlayalım. İplerle asılı çubuk mıknatıs var. Mıknatısın neresi N, neresi S bilmiyorum. Ama iki tane aynı kutup buna doğru etki etmeye çalışıyorsa bu mıknatıs için hareket etmez kısmına doğru diyemem. Mesela burası N, burası S olsaydı bu çubuk mıknatıs için bu tarafa gider derdim. Tam tersini yazsaydık burası S, burası N, yani bu tarafa giderdi. Ben çubuk mıknatısın hareket edeceğini biliyorum da onun kutbunu bilmediğim için ne tarafa gideceğini bilmiyorum. E soru doğru olabilirlik sorusu hareket etmez yanlış ama diğer ikisi doğrudur. Evet, hemen yine uygulama, akım yönü verilmiş. Hemen dedik ki akım yönü yukarı doğru, dört parmağınızı akım yönüne koyduğunuzda baş parmak N kutbunu gösterdi. Yani burası N, burası S olan bir mıknatıs oluştu. Mıknatısın özelliği neydi hemen hatırlıyoruz. Manyetik alan çizgileri N kutbunda dışarıya doğru, S kutbunda ise içeriye doğru. O zaman burada içeriye doğru manyetik alan çizgisi varsa O noktasından S'ye doğru bir manyetik alan çizgisi oluşuyordur. Burası için de hemen manyetik alan çizgileri N'den dışarı doğru dediysem o zaman bu N kutbu da burada dışarıya doğru bir manyetik alan çizgisi oluşturacak. O'da oluşan bileşkeyi sorduğu için bize bu soruda bobin kendine doğru çeken, mıknatıs ileri doğru iten bir manyetik alan oluşturduğu için bu ikisinin tam ortasında şöyle bir manyetik alan oluşur diyebilirim. Evet, mıknatısların denge durumundan bahsetmiştik. Mıknatıslar sadece birbirini çekerek dengeye gelebiliyordu. Ben buradaki üretici aktif hale getirirsem şöyle bir akım dolanımı gerçekleştiririm. Yani burada şöyle yukarı yönlü bir akım geçmeye başlar. Bu da mıknatısa dönüşür. Hemen sağ el kuralını uyguluyoruz. Kural dört parmak akım yönü, baş parmak mıknatısın N kutbu. O zaman şu bobinin burası N, burası S olan bir mıknatıs haline dönüştüğünü söylüyorum. Bunlar dengede kalacaklarsa o zaman bu yandaki mıknatısın dönmeye başlaması ve kendine en yakın yeri çekiyor olması lazım.
Yani o zaman ben burayı kontrol ettiğimde bu mıknatısın böyle dik olma ihtimali yok. Yan dönecek, yanındaki kutup ne olduğu için yani oralar S olacak diyebilirim. Birinci için kutubum S olmalı. İkinci için de bu da ters dönecek. O zaman onun da kendine en yakın tarafının N olması gerekli. Sağ el kuralını öğrenmiştik. Burada hemen bir hatırlatma ve pratik yöntem gösterelim. Herhangi bir telin manyetik alan çizgisini bulmak istiyorsam tel sayfa düzlemine dik içeri doğru verilmişse baş parmağı akım yönünde tuttuğumda, yani şunun söylediği yer içeri yöne doğru tuttuğumda baş parmağını sayfadan içeri doğru yaparsam bu kendi etrafında dört parmağın dolanım yönünde, yani saat yönünde bir manyetik alan oluşturuyor. O zaman sen şöyle söyleyebilirsin. Bu hep saat yönünde, bu ise her zaman saate ters yönde manyetik alan oluşturur diyebiliyorum. O zaman bu X'teki telin O noktasında oluşturacağı manyetik alanın dolanım yönü saat yönünde olacak ve o her zaman dik olmalı. O zaman saat yönünü çizersem saat yönü şöyle hareket ettiği için X'in aşağıda oluşturduğunun yönü bu. Hemen büyüklüğünü hesaplayalım. K çarpı iki çarpı iki i bölü D kadar. Y için yapıyoruz. Onu da farklı renkte çizelim. Y de yine O noktasında şöyle çembersel bir yörüngede yine bir manyetik alan dolanım yönü yapacak. Bunun için de saate ters demiştik. X saat yönü, saat yönü, bu ise saate ters demiştim. O zaman benim burada çizeceğim manyetik alanın yönü saate ters, yani şöyle dönmeli, saate ters. E hep dik olacağı için O noktasındaki oluşturacağı manyetik alanda bunun için aşağıya doğru. Hemen onun büyüklüğüne bakalım. K çarpı iki çarpı I bölü D. Buradan iki, buradan dört geldi. O zaman toplam altı tane K I bölü D'dir diyoruz. Evet, bir tane tam, şey bir tane düz tel, bir tane yarım halka. X telinin yani düz telin O noktasında, yani burada oluşturduğu manyetik alana B demiş. Hemen yönlerini bulalım. Baş parmak akım yönü, dört parmağın girdiği yer içeri, çıktığı yer dışarı. Yarım halka için yapalım hemen. Aynen böyle geliyor akımımız. Baş parmağınızı akım yönüne şuraya koydunuz. Dört parmak buradan içeriye girdi. Diğer taraftan dışarı çıktı. Ha, o zaman X teli ile Y telinin manyetik alan yönleri farklı. Birininki B cinsindense diğeri eksili çıkmak zorunda. O zaman ben hemen X telinin yaptığını bulayım. X teli sayfa düzlemine dik dışarı doğru manyetik alan. Büyüklüğü B kadar, sayısal değeri K çarpı iki çarpı I bölü D. Y teli manyetik alanının yönü dışarıya doğru. Büyüklüğünü bilmiyorum, ona şöyle eksi B Y diyelim çünkü yönü zıt çıkacak. Ama sayısal değerini hesaplayabiliyorum. K çarpı iki çarpı I çarpı pi bölü R ama yarım. Bu yarım halka çarpı bir bölü iki dedim. Hop, o zaman B Y'yi tekrar düzgünce yazdığımda şu ikiler birbirini götürdü. Şurası için üç bölü iki Hatta ikiler birbirini götürmüştü. üç K I bölü D kadar diyebilirim. Bak artık burası oran orantı haline geldi. iki gördüğüm yere B diyorsam üç gördüğüm yere eksi üç bölü iki B derim. Yani onun bir buçuk katıdır. Bileşkeyi soruyor. X'in yaptığı B, Y'nin yaptığı eksi üç bölü iki B. Bu ikisini toplarsanız eksi bir bölü ikiye ulaşırsınız. Evet, ne demiştik? Çarpı olanlar, yani sayfa düzlemine dik içeri doğru olanlar kendi etrafında saat yönünde manyetik alan oluştururken şöyle çembersel bir yörüngede hep dik olacak şekilde, nokta olanlar ise kendi etrafında saat yönünün tersine, yani bu tarafa doğru. O zaman ben bu telin kendi etrafında şu B'nin olduğu yerde yaptığı manyetik alanı bulmak istiyorsam dedim ki bu saat yönünde yapacak. Yani şöyle bu tarafa doğru bir B iki yapmalı. Aynısını bir için yapıyorum hemen, yani şunun için. Bunun bu noktada oluşturacağım manyetik alanın çemberseli de şöyle çiziliyor. Yani şu yörüngede yapıyor. Bu ise saat yönünün tersineydi. Çeviriyorum hemen. O da bu tarafa doğru olmalı. B'nin iki bileşeninden biri yukarıya doğru iki birim, diğeri sağ tarafa doğru bir birim. O zaman bunu yapan da B bir. Formülüm B eşittir K çarpı iki I bölü D. O zaman B bir için büyüklük iki. O zaman diyorum ki iki eşittir K çarpı iki tane I bir bölü I birin uzaklığı üç birim. üç D. O zaman şunu karşıya attım hemen. altı tane D eşittir K iki I bölü, hatta onu da karşıya attığımız için böyle kalmalı. K iki I bir olsun. Hemen şuna B ikinin yaptığına şuna bakıyorum. Bunun büyüklüğü bir birim, yani bir, onu da şuraya yazalım. bir eşittir K çarpı iki tane i iki bölü onun uzaklığına bakalım hemen. O da iki birim. iki D dedik. Attık iki D'yi de karşıya. iki D eşittir K çarpı iki tane i iki. E, i birin i ikiye oranı bu ikisinin birbirine oranı. K'lar ve ikiler gittiğinde altı bölü ikiden cevabım üç olarak çıkacak. Evet, bu sorudan çözmüştük. Ne demiştik? Bu tellerden biri sayfa düzleminde, diğeri değilse bunlar içeri dışarı fark etmez. Her zaman birbirine dik oluyordu. Hatta burada şu örneği de vereyim. Mesela burası D, burası D. Bunu da getirdi. Şöyle şuraya iki i olarak koydu. Aynısını buraya da D dedi. Bu da aynı. Yani şuraya da bir açı verdi yüz yirmi derece. Bakın bu açının hiçbir önemi yok. Bu telle bu tel her zaman birbirine dik. Buraya yazdığı açının herhangi bir önemi yok. İçeri dışarı olmasının bir önemi yok. K telinin, yani bunun O noktasını oluşturduğuna B demiş. Yani B K iki i bölü D kadar. Hemen şunu yaptığına bakalım. K çarpı iki çarpı iki i bölü D. iki katı. O zaman bu da iki B kadar. Biri B, diğeri iki P ve birbirine dikler. Yani biri B, diğeri iki B ve birbirine dikler. Bunların bileşkesini soruyor. Kök beş diyebiliriz.
Evet, hemen tekrar hatırlıyoruz. Manyetik alan sayfa düzlemine dik, içeri ise kendi etrafında saat yönünde bir manyetik alan oluşturuyordu. Manyetik alan dışarıysa bu ise kendi etrafında saat yönünün tersine. Bu ne tarafa doğru? İçeri. Yönü saat yönünde. O zaman bu saat yönünde dönen şöyle bir manyetik alan oluşturmak zorunda kalıyor. E o zaman burada zaten yerin yukarıya doğru bir manyetik alanı var. Bir de senin koyduğun tel var. O zaman bakalım hangileri büyük. Şuradaki bileşkeye bakıyorum. Yukarı, yana kök iki. Burası için bakıyorum. Aşağı, yukarı, sıfır. Bunları eşit büyüklükte alabiliriz. Cevabı değiştirmez. Bunun için bakıyoruz mesela. Telin yaptığı yana, yerin yaptığı yukarı. O zaman burası kök iki. Bunun için bakıyoruz. Telin yaptığı yukarı, yerin yaptığı yukarı. Hop. iki B oldu. Soru bunların sıralaması. sıfır, kök iki, iki. O zaman en büyük olan N noktasıdır diyebilirim. Evet, bir tane de sert bir soru çözelim artık. Bir telin etrafında oluşan manyetik alanı bulurken çembersel şeklinde K çarpı iki çarpı I çarpı Pi bölü D ile buluyordum. Akımı buluyordum ama burada bana akımı vermemiş ama şöyle bir şey söylemiş. Aynı maddeden yapılmış, kalınlıkları eşit. Yarıçapları R iki R olan teller. O zaman benim direncin formülünü hatırlamam lazım. Rho çarpı L bölü S. Aynı maddeden yaptın, Rho'lar aynı, kalınlık aynı. O zaman uzunluğu kadar direnci var. Bunun çevresi iki pi R, bunun çevresi dört pi R. Uzunlukları bire iki. O zaman dirençleri bire iki. Direnci niye bulduk? Çünkü üreteçlerini biliyorum. Akımlarını bulacağım. Yani bunun için şöyle yazacağım. iki V eşittir I bir çarpı R. Bunun için de V eşittir I iki çarpı iki R. Yani hemen buradan akım değerlerini bulursam, şunun akımına I dersem iki I R'ye ve dört I R olmalı. Bunun akımına da dört I derim. Akım artıdan çıktığı için burada şöyle dolanıyor dört I ile. Akım artıdan çıktığı için bunda da ters yöne dolanıyor. Yani ikisindeki dolanım yönleri aynıysa manyetik alanlarının yönü zıttır. Yani pozitif cevapları eleyebilirsin. Çünkü biri içeri çıkacaksa diğeri dışarı doğru çıkacak. O zaman K'nın yaptığını hemen hesaplayayım. B K eşittir K çarpı iki çarpı dört i çarpı pi bölü R.
L'nin yaptığını hesaplayalım. K çarpı iki çarpı I çarpı pi bölü iki R. E böl bunları birbirine, zaten aynı olan bir sürü şey var. Gitsin. K'lar gitsin, ikiler gitsin, R'ler gitsin, P'ler gitsin, i'ler de gitsin. E o zaman burayı birbirine oranladığında dördün bir bölü iki oranı. Hatta öyle yapmadan şu ikisini birbiriyle götürüp şu ikiyi bırakırdınız. Burası sekiz, burası bir çıkardı. Yönleri zıt olduğu için cevaba eksi derdik.